Evet arkadaşlar, eklentimizi kurduk, ayarlarımızı yaptık, e, ilgili raporumuzu bulduk. E, geçen seneki raporu, geçen seneki raporu e, Web Developer Form Filler eklentisinin içerisine kaydettik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu seneki raporumuzu açıp e, ona girişlerimizi yapacağız. Yine rapor oluştur, güncelle diyorum. E, yeniden belgelendirme diyerek mevcut raporumu görüyorum. Ben daha önceden arkadaşlar oluşturduğum için öncelikli olarak güncelleme yapabilmeniz için raporu oluştur demeniz lazım. E, tetkik raporu bakın daha önce oluşturulmuş diye uyarı geldi. Sizde ise rapor oluşturulmuştur şeklinde bir uyarı gelecek. Önce bir rapor oluşturuyoruz. Ardından güncelle dediğimizde raporun ilk sayfası yani genel sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Genel sayfasındayken sizlerden ricam burayla alakalı şuradaki platform neyse aynısını doldurmak. Burayla alakalı bir yorum içerisine girmeyin lütfen. Geçen senelerde bunun çok tartışmasını yaşadık. Masa başı tetkik gerçekleştirildi mi? Evet'e tıklıyoruz. Ee, saha tetkiki ki zaten şurada yazılı bakın. sekizi tarihine verilmiş, sekiz Eylül'e. Bu tarihten bir, iki veya üç gün öncesine. Ee, saat masa başı tetkiki ev ortamında yapıldığı için hafta sonuna denk gelse de hafta sonundaki bir tarihi işaretleyebilirsiniz. Ben altısı demişim. Buna yedisi de diyebilirdik arkadaşlar. Fark etmez. altı veya yedi Eylül, beş Eylül. Yani saha tetkikinden birkaç gün öncesi, bir gün iki gün öncesi. Tarihi seçtikten sonra kaydet diyoruz. Hemen alt tarafına diyoruz ki saha tetkikinin gerçekleştirilmesine ben karar verdim. Masada herhangi bir eksiklik görmedim deyip bunu işaretliyoruz ve tetkiki gerçekleştiren kişi veya kişilerin isimlerini yazıyoruz arkadaşlar. Birden fazlaysa o iki kişiyi yazıyoruz. Bir kişi ise bir kişi, kimse onun ismini yazıp burayı da kaydet dediğimiz an genel kısmını doldurmuş olduk arkadaşlar. Burası bitti. Ardından bölüm bire geliyorum. Bölüm bire geldiğimde bakın şu alanlarımın tamamı boş. Şimdi ben burayı daha önceki seneden kopyaladığım raporlarla diğer bölümleri de dolduracağım. Hemen tıklıyorum. Bakın karıştırmamak için bir, iki, üç, dört, beş demiştim. Birinci sayfanın karşılığındayken restore ediyorum ve bir önceki senede doldurulmuş olan rapor neyse bakın birebir aynısı buraya kopyalandı. Hemen aradaki bölmenin kısmına gidiyorum. Burada bir kaydete basıyorum. Ardından sayfanın en altına iniyorum. Tekrar kaydete basıyorum. Birinci bölümüm bitti. Bölüm iki sekize geldim. Yine eklentiyi açıyorum. iki nolu alanın üzerindeyken restore dedim. Daha önceki iki numaralı rapordan kopyalanmış olan tüm veriler birebir e, buraya aynı şekilde kopyalandı, yapıştırıldı. Ara bölmedeyken kaydet diyorum. Bunları atlamayın arkadaşlar. Kaydet demezseniz yaptığınız tüm işler boşa gider. En sona indim. Tekrar kaydet diyorum. Bölüm iki sekizdeki raporu da halletmiş oldum. Üçüncü bölüme geçiyorum. Yani dokuz on altı sekmesine.
dokuz on altı kısmındayken yine eklentiyi tıkladım. Bu sefer üçüncü alana restore yapıştır diyorum. Hemen şöyle yukarıdan aşağı doğru indim. Ara bölmedeyken önce alt tarafı, yukarı tarafı kaydediyorum. Aşağı tarafa doğru indim. Her sayfada iki tane kayıt bölgesi var. Bölüm dokuz on altıyı da kaydettim. Bölüm on yedi yirmi bire geliyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu sefer de dördü diyorum. dördüncü sayfadaki kopyaladıklarını yapıştır. Kaydet diyorum. Aşağı doğru indim. Tekrar burayı da kaydet dedim. Bölüm yirmi iki otuza geçiyorum. Yine eklentiyi açtım. beşinci alanı restore et dedim. Hemen geliyorum. Aradaki ilk bölmemde kaydet diyorum. Aşağı tarafa doğru indim. Buraya da kaydet dedim. Şu an bakın ne yaptım arkadaşlar. Genel kısmını doldurdum. Evet, burayı doldurmuşum. Tarihi seçmişim. Bunu seçmişim. İsmi yazmışım. Problem yok. Hemen bölüm bire geliyorum. Bölüm birdeyken hemen hızlıca şöyle bir kontrol ediyorum. Tüm alanlar doldurulmuş ve evetler işaretlenmiş. Burada da sıkıntı yok. Hemen ikinci bölüme geçiyorum. Bunu da bir kontrol ederseniz bir kez daha, bazen arkadaşlar kaydetmeyebiliyor. Sistem hata verebiliyor, boş kalıyor. Ee, bakıyorum burada da doldurulmuş. Herhangi bir problem yok. Tamamında evetler seçilmiş. Bölüm dokuz on altıya geldim. Yine aynı şekilde bakıyorum. Hepsi evet olarak işaretlenmiş ve doldurulmuş. Bölüm on yedi yirmi bire geldim. Bakıyorum tamamı yine doldurulmuş. Evetler seçilmiş. Bölüm yirmi iki otuza geldim. Burada da aynı şekilde hepsinde evetler seçilmiş ve formun tamamı doldurulmuş. Şimdi en son geldim artık bir tetkikçi olarak tavsiye kararı kısmına. Arkadaşlar burada da yine tüm arkadaşlardan, e, ben aynı şeyi, e, yapmanızı isteyeceğim. Eğer ilk defa belge veriliyorsa, e, o zaman belge verilmesi diyoruz. İlk belgelendirmenin karşısına belge verilmesini işaretliyoruz. Burayı, e, kaydederken dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Eğer belge yenileme ise, ki şu an hepsi hemen hemen belge yenileme. Belki bir on on beş yirmi tane okulumuz ilk defa bu belgeyi alacaklar. Ee, onu da ilgili arkadaşları biz uyarırız. Belge yenileme ise şuradan belgenin yenilenmesi kararını seçiyoruz ve ardından kaydet diyoruz. Son sayfadaki yapacağımız tek işlem burası arkadaşlar. Bazı arkadaşlar işte önceki değerlendirmede tespit edilen uygunsuzlukların durumu kısmını, e, niye hocam işte boş bırakıyoruz diyoruz. Arkadaşlar buraya hiç girmeyin. Burayla alakalı bir işaretleme yapmanıza gerek yok. Sadece ne yapıyoruz? Bakın tetkik sonucu kısmında belge yenilemenin karşılığındaki belgenin yenilenmesi kararını tıklıyoruz ve kaydet dediğimizde arkadaşlar ne oluyor? Bakın artık raporumuz tamamıyla sonlanmış oldu. Raporumuzu oluşturduk.
Heh. Bu dakikadan sonra esas yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz birçok okulumuzda ki e, dilerseniz onunla alakalı hususları da bir sonraki videoda detaylı bir şekilde anlatmaya çalışayım. Ee, süreler çünkü kısıtlı. Ee, on dakikadan sonrası problem oluşuyor. Hem atarken de problem oluşuyor. Onunla alakalı kısımları da bir sonraki videoda anlatayım isterseniz.